İçişleri Bakanlığı Bütçe Komisyonu'nda aman Allah'ım, yani öfke, küfürler, herkes birbirinin üzerine yürüyor, bağırıyor. HDP'liler Süleyman Soylu'ya, Süleyman Soylu Ahmet Şık'a, Ahmet Şık öbürüne. Herkes herkese bağırıyor. Bir kişi hariç. <laughs> Bir kişi hariç. İsmail Çataklı var. Süleyman Soylu tartışırken İsmail Çataklı da ikinci ismi İçişleri Bakanlığı'nın. O da acıkmış belli ki yani, ya da ne bileyim sinirim bozulmasın diye. <laughs> Bak Süleyman Soylu orada kükrüyor. İsmail Bey de oradan abi simidi orada peyniri katık etmiş. <laughs> Cool bir şekilde çayını yudumluyor. Abi simitin böyle bir yatıştırıcı gücü var. Sinirli birisi mi var? Koy önüne simiti. <laughs> Anında mesela simiti Süleyman Bey'in önüne koysan bu kadar kavga çıkmayacak.